Ben derse giriyorum Bahar.
Tamam Murat Bey. Aa, ders notlarınız.
Sağ ol Bahar, teşekkür ederim.
Efendim Bahar.
Merhaba Nesrin Hanım. Sevineceğinizi düşündüğüm bir gelişme oldu. Hemen sizinle paylaşmak istedim.
Nedir o?
Hasret Levent Bey'le anlaşma yapmış. Yakında albüm çıkacakmış. Yani artık okula gelmeyecek.
Bu gerçekten çok güzel bir haber. Sonunda istediğimiz şey oluyor sanırım.
Öyle görünüyor Nesrin Hanım. Murat Bey'le Hasret'in bir daha görüşeceklerini sanmıyorum.
Murat nasıl?
Gayet iyi. Şimdi derse girdi.